Herkese merhaba, ben Elif Şanlı. Bugün Bolezet Mutfakta da hepinizin çok sevdiği körili tavuğu yapacağım. Evet, şimdi malzemelerimizi sayalım. Bolez derisiz but ızgara, köri, taze zencefil, sarımsak, soğan, kırmızı biber, salça ve yoğurt. Şimdi yoğurtlu harcımızı hazırlıyoruz. Yoğurdumu şöyle bir karıştırıyorum. İçerisine köriyi ekliyorum. Şimdi içerisine taze zencefil ve sarımsaklarımı rendeleyeceğim. Güzelce karıştırıyorum. Biraz zeytinyağı ekleyip içerisine dörde böldüğüm tavuklarımı ekliyorum. Ve şimdi tavuklarımı bir saat dinlenmeye alıyorum. Evet, şimdi soğanımı ve biberimi doğruyorum. Evet, şimdi tavama geçiyorum. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Yağım ısınınca önce soğanlarımı ekliyorum. Güzelce kavuruyorum. Biraz tuz ve karabiber ekliyorum. Biberlerimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı salçamı ekliyorum. Biraz su ekliyorum salçamın dağılması için. Ve şimdi bir saat marine edilmiş tavuklarımı ekliyorum. Evet, yemeğimiz hazır. Şimdi servis tabağıma koyuyorum. Gördüğünüz gibi sosunu güzelce çekmiş. Evet, körili tavuk yemeğimiz hazır. Bu ve bunun gibi tarifler için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.